Şivan.
Buyur.
Durum nedir? Her şey tamam mı?
Sen hiç merak etme. Her şey tamamdır.
Bugün Sıla'ya çok dikkat etmek lazım. Eğer şüpheli bir durum olursa tetikte olun.
Sen gönlünü ferah tut. Herkes tetikte.
Hadi vur. Vur dedim. Hala anlamadınız mı? Ben sağ olduğum sürece hiç kimse Sıla'ya zarar veremez. Hiç kimse.
Ağam. Dilaver ağam.
Ne var?
Mahkeme gününü öğrendim ağam. Gelecek perşembe.
İyi. Şimdi bana bir adam bulacaksın. Güvenilir, sözünleri, ağzı sıkı bir adam.
Ne yapacak ağam?
Vuracak. Boran Ağa'yı vuracak.
Müdürüm, Boran Ağa sizinle görüşmek ister.
Al içeri, bekletme. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gözünüz aydın bu arada.
Sağ olun müdür bey.
Yemek hazırlıklarında bir aksilik yok inşallah.
Yok, her şey yolunda. Ben hem teşekkür edeyim istedim, hem de vaktiniz olur da bize katılırsanız şeref duyarım.
Ne demek? Memnuniyetle. Sağ olun.
Bu arada geçen gece için teşekkür ederim. Umarım sizi zor durumda bırakmamışımdır.
Geçen gece sayım yapmadık değil mi Cezar Efendi?
Yapmadık efendim.
Hayrola? Bir vukuat mı olmuş?
Sağ olun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ayşe.
Buyur hanıma.
Bizimkiler ne yapıyor gördün mü?
İçeride hazırlık yapıyorlar, bakayım hemen.
Yok yok, ben bakarım.
Hanım ağam, Fatma abla da gelmiş, seni bekliyor.
Hoş gelmişsin Fatma, gözlerim yolda kaldı. Ne özledim seni kız.
Ben de. Kısmet bugüneymiş. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne hayırlısı Fatma. O uğursuz gelin buraya bastığından beri başımız beladan kurtulmadı gitti. Onun doğurduğu çocuk da onun gibi uğursuz. Bize mi hayrı olacak onun?
Ağam. Yemekler geldi ağam.
Tamam. Herkese haber verdiniz. Davet edildi değil mi?
Ben kendim haber ettim ağam, merak etmeyesin. Herkes ağamıza ve oğluna duacı.
Sağ olsunlar.
Başka bir emrin yoksa her şey hazır ağam.
Tamam, ben geliyorum az sonra. Zeynel. Bir dakika.
Buyur ağam.
Sen Bakayların torunu değil misin?
Evet ağam, Hüseyin'in küçüğü.
Vay be, bayağı büyümüşsün. Seni en son gördüğümde küçücüktün.
Sayende ağam.
Niye buradasın?
Bir şey değil ağam.
Zeynel.
Bir kaza oldu, birini yaraladım.
Sağ olasın.
Allah analı babalı büyütsün.
İnşallah.